Değerli konuklarımız, Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri törenimiz şu anda çok önemli bir ödül veriyor. Beklenen ödül bence. Yani bu artık bir olsa da rahat edeceğimiz, şu trafikten kurtulsak dediğimiz ödül.
Değil mi?
Sıradaki ödülümüz gerçekten ayağımızı yerden kesecek bir ödül. Çok özel bir proje. Yılın Global İnovasyon Projesi. Uçan Araba, yani AirCar.
Evet.
Evet, ödülü almak üzere de AirCar kurucusu ekibinden kim geliyor Nefise?
Air, e, AirCar kurucu ekibinden Sayın Soner Babüroğlu'nu ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz efendim.
Sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz efendim. Bu bir gerçek mi?
Hoş geldiniz.
Bize bunu söyler misiniz? Gerçek mi bu?
Evet, ben de çok merak ediyorum.
Evet.
Uçan araba.
Evet, iki bin on yedi, e, çok yakında, iki bin on yediden beri çok gururla göz bebeğimiz olan şirketimizi, e, bir şekilde ayakta tutarak bugünlere geldik.
Ne zaman çıkacak?
E, tabii her girişim gibi biliyorsunuz değerlemeler çok önemli. Biz de bilişim vadisinde neredeyse yarım milyar dolarlık bir şirketi şu an temsil ediyoruz. Çok mutluyuz bundan ve, e, şu an diğer ekip arkadaşlarım katılamadı. Onlar adına özür diliyorum ama tam şu anda insanlı uçuş testi yapıyoruz. Ve Türkiye'de A noktasından B noktasına ve birçok, dünyanın birçok, e, ülkesinde bunu başaracağız. E, iki bin yirmi altı regülasyonların tamamlamasından sonra da havadayız. E, en yakın zamanda havada görüşmek üzere diyorum.
Çok heyecanlı değil mi?
İnşallah yaşımız yetişirse görürüz vallahi.
<laughs> Evet.
Çok az kaldı. Evet.
Evet, bekliyoruz, tebrik ediyoruz.
Tebrik ederiz efendim. Tebrik ederiz. Aslında şu TOGG'u yaparken TOGG'la sizin arabayı birleştirip uçan TOGG yapsalardı, değil mi?
Muazzam olur. Güzel fikir.
Direkt yurt, yani dünyanın da önüne geçmiş olurduk bence yani. Tebrik ederiz efendim.
Çok güzel fikir. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Efendim, bekliyoruz heyecanla.
Tebrikler.
Tebrik ediyorum.